Teorik olarak iyi hoş konuşuyorsunuz da pratikleri konuşalım. Az önce benim bahsetmiş olduğum gibi biraz hani resmi verilerden konuşalım, pratiklerden konuşalım. Dzeko'nun elini maçın içerisinde Kostić kırdı abi ya.
Ben onlardan bahsedeceğim birazcık.
Abi Dzeko'nun elini Kostić kırdı. Adamın eli maç içerisinde kırıldı, sargıya alındı yani. Şimdi bunun sizin bahsetmiş olduğunuz konuyla ne alakası var uzaktan yakından? Saint-Maximin sene içerisinde 3 kez şeye girmiş zaten, doping testine girmiş.
Ya hayır, ben
3'ü de negatif çıkmış adamın. Daha sonrasında açıklamış olduğu konu, yapmış olduğu konuya dair detaylı açıklama. Bir tane şeyde rahatsızlık yaşadığı zaman kulüp doktorunun serum verirken içerisinde yasaklı madde olabileceğini düşündüğü, daha sonrasında Fenerbahçe kulüp doktoruna danıştı. Onun da evet kullanma demiş oldu ve bunu daha sonrasında o serumu kullanmadı. Şimdi gelip buradan Fenerbahçe doping yapıyor ya çıkarabiliyorsanız bu konuyu, bu da aslında medya içerisinde Galatasaray'ın haberlerinin nasıl manipülatif olarak yer alabildiğinin en basit göstergesi bence.
Hani bu sarı saç hikayesi ne kadar hikaye ise o alt hikayesi de o kadar hikaye. Yani çok ciddi konular değil bunlar. Yani bunları konuşmamak lazım. Bunda Fenerbahçe'nin ve Fenerbahçelilerin de hatası çok büyük. Ben katılıyorum buna.